Bugün Spider-Man çekiyoruz. Değil mi Fatih?
Evet. E, oyun dondu arkadaşlar.
Müzik Akademisi göster
Ben artık reklamları böyle donduracağım. İstiyordum da şöyle bir geriye nasıl çıkıyor? Evet arkadaşlar, reklamları da donduracağım artık.
E, bir anahtar.
Arkadaşlar bugün biraz oyun kasıyor ya.
O da full gücünü.
Sesini azaltayım. Param çok var arkadaşlar. Bunun nasıl grafikleri, grafikleri yok da bu oyun sesini. Ay çok zor. Arkadaşlar bu zor bölüme hiç gelmemiştim. Ama benim gibi pro olanlara hiç zor gelmiş.
Şu ağzını açma. Bir kez şu ağzını açtığında ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Proyum çünkü. Bir kere Simge şom ağzını açmıştı arkadaşlar. Ne oldu biliyor musun? Ren, bu Random Friends'te mavi nerede dedi. Ondan sonra dibinden mavi geçti. Evet arkadaşlar, şom ağzınızı açarsanız her an her şey olabilir. Yani belki tsunami, tsunami bile gelebilir.
Yapma Fatih lütfen.
Her an her şey. Her şey. Arkadaşlar bu atlanmıyor.
Pizza sipariş etmiyorsunuz ama pizza geliyor.
Ne?
Pizza demişim, canım çekti.
Şöyle ben şurada bir videoyu durayım. Arkadaşlar bu video.
Lan.
Arkadaşlar siz yanlış yere taşıyorum.
Eh.
Evet arkadaşlar videoya geldik. Şurayı yine doldurayım ya.
Burayı mı?
Eti Puf Müzik Akademisi göster kendini ile yeni yıl yarışması.
Ya. Evet dediğim gibi artık videoları reklamlarda kısıyorum arkadaşlar.
Hmm.
Ama ben burada kesmiyorum arkadaşlar.
Ha.
Yanlışlıkla yapıyorum ya.
Bir iki git başka yapma. Tamam mı? Bu oyun güzel aslında.
Ben yükleneceğim. Aynen kaybedeceğim.
Evet, evet. Bu arada bu, bu reklamcılar var ya, bizim bile bile yüklememiz için kay kaybediyorlar.
Sinirimizi bozuyorlar arkadaşlar. Ah.
Başka yok.
Böyle bugün çok reklam geliyor. Ama dövüşler de çok güzel. En sevdiğim kısmı dövüş.
Roket, roket!
Aa, bir sürü roket geldi.
Miyav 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 mi mi mi.
Aa, kendine battı.
Bitti mi lan?
Evet, karakter açamıyor.
Herkesin ayda otuz bin kazanabileceğini söyledim. Pek çok insan buna inanmıyor ama ben üniversitedeyken zamanlı çalışarak
Arkadaşlar bugün size de biter. Lol.
Aa, arkadaşlar yardımcı olarak drone alayım mı ya? Sonra.
Diğer videoda alırız onu. Değil mi?
Hı hı. Diğer videoda gelecek birinci bölüm. Yardımcı olarak drone da alabiliyoruz arkadaşlar. Boşuna aldım.
Hiç aldın mı sen?
Ne?
Hiç aldın mı?
Aldım.
Çok mu güzel?
Evet ama reklamlı değil. Çok güzel. Yardımcı ediyor bize.
Savaşıyor bu.
Evet. Ateş ediyor. Allah! İkisini de tutsak etmiş ha. Şimdi başlayalım belki.
Para.
Arkadaşlar para çok az kaldı ya. Ne geliyorum ya.
Dur onu alsana.
Tamam arkadaşlar.
Mobil güvenlik.
Şimdi
Telefonunuzda çok fazla kişisel bilgi bulunuyor.
Evet arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar geldik. Drone'umuzu aldık.
bakın drone da savaşıyor arkadaşlar. Bak bana yardımcı oluyor. Drone aldığımızda Allah! Aha öldü. Hadi drone gidelim. Sana vurabiliyor muyum? Yok vuramıyorum. Hadi sen beni neden takip ediyorsun? Boş boşuna gitti para. Parayı.
I got supplies.
Bu P U B G'yi yüklemek istiyorum arkadaşlar ama annem izin vermiyor.
I got supplies.
Yükleyince bunun videosu da tabii gelecek. Aa, drone'um hala var.
Sen de biraz hızlı git.
Oyundan çık oyundan çıkana kadar drone'um var ha.
Var. Ne?
Evet. Bir kere de drone yansın şunları ya. Hadi.
Arkadaşlar Simge okuldan birazdan gelecek.
Evet bir oyuna da çekeceğim Roblox videosu. Onun videosunda kuzenlerimle oynadı derken bizi kastediyordu arkadaşlar. Onun videosu.
Arkadaşlar bakın şimdi. Simge'ye geçmiş olabiliriz ama Simge'ye geçtik ama
Hayır. Onun da bizi
onun da abone ihtiyacı var arkadaşlar. Simge'nin eğlenceli dünyası. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
evet. Aha maviler vallahi bok kullanıyor. Oğlum çok iyi ya. Bu yalan.
Hı hı.
Arkadaşlar. O yüzden yüklemeyin. Böyle çok güçlü şeyleri gösteriyorlar. Ne?
Fatih çok güzel sesli yapsana.
Ee, arkadaşlar şimdi siz bunu yapabiliyor musunuz? Duydunuz mu?
Cansu. Cansu da yapıyor.
Cansu da yapabiliyor arkadaşlar. Bizim videolarda pek sesimiz gel... Aa, drone. Videolarda tek sesimiz gelmiyor. Çünkü ona şuraları falan tutuyorum yanlışlıkla.
Lan.
Aa. Şuraya bir köşeye sıkınıp canımın dolmasını bekleyeceğim de botlar her yerde.
Canım doluyor mu?
Bilmem. Ama burada da var suçlu. Bunlar artık bebek gibi arkadaşlar. Şu, şunlar sıkıntı. Kafalı vurdun sen ya. Bir şeyle vurdum tahtayla.
Kafa ola. Kafa kafa.
Tahtayla.
Tahtayla değil kafa. <laughs>
Kafayla falan vurmadım ben senin. Oh, ya. Çok saçma.
Kız erkek
Ya dur ya.
Ne? İngilizce. Ukrayna. Drone.
Oo.
Drone gitmiş.
Evet gitti. Oo, hayır çarptım be.
Drone. Bu ne iş bir şey işe yaramıyor.
İşe yarıyor biraz.
Ne işe yarıyor?
İki saat uğraşıyorum.
Anne. Sallanıyor.
Hmm, keşke örümcek adam olsa.
Evet, evet.
Olmayacağız.
Olacak.
Arkadaşlar Selim'e inanmayın. Örümcek adam gerçek değil. Sadece bir ma Marius boş.
Gerçek değil.
Neyse boş ver.
Sen de muhalif olacaksın. <laughs>
Hayır ben Marius falan olmayacağım.
Evet, lütfen. Fıçık fıçık.
Size gelebiliyor musunuz arkadaşlar?
Bak böyle fıçık fıçık.
Akinator'da bildiğini, Akinator videosunu yüklüyoruz.
Olur.
Yüklenince göreceğiniz sese gelebilmişti değil mi?
Evet, sesi görebilmiştim.
Biz o zaman Poppy Playtime Huggy Wuggy'yi de bildi arkadaşlar. Deney sıfır sıfır altıyı da bildi.
Deney bir sıfır sıfır altı.
Deney bir sıfır sıfır altı işte ben de öyle. Hayır.
Bu oyun çok saçma ya.
Arkadaşlar yapmadım. Evet arkadaşlar bitti video. Reklam bitti. Ya bir şey var. Anahtar buldum. Oley.
Help me, help me.
Biz bunları nasıl kurtaracağız arkadaşlar?
Tekme atıyoruz, kurtuluyor insanlar ya.
Evet arkadaşlar tekme atıyoruz kurtuluyor sanırım.
Tekme bir sihirli mi acaba?
Bilmiyorum bak şimdi.
Arkamızdan sihir.
Tekme atacağım kurtuluyor adam.
Ana arkamızdan sihir çıktı.
Benim mu? O ne lan?
Allah!
Bunlar neden hep hep bölümde geliyor?
Bilmem, bana karakter seviyor. Bana karakter oynayacak adam. Bana karakter şu şey var ya, kız olan.
Bir kez bu örümcek adamı çıplak yapmıştı.
Evet ama o konuyu falan konuş. Şuraya tutacaktım ve sallanacağım.
Lan güzel mi?
Aa, makinesi bitmiş şimdi. Yeni ağzımı doldurup çat. Bak çat dediğimde oyun bitiyor arkadaşlar.
Çok.
Gördüğünüz tam her çat dediğimde oyun bitecek. Ne oluyor ya?
Bu ne?
Cehennem ve cennet oyunu. Ben bunu oynamış, görmüştüm.
Hmm. Arkadaşlar buradan bitiririm.
Ben hayır bitmeyeceğiz. Biraz daha dövüşeceğim arkadaşlar. Dövüş animasyonlarını seviyor musunuz?
Yorumlara yazın.
Biraz dövüşeceğim, ondan sonra çat deyince oyun bitecek göreceksiniz.
Yorumlara yazın.
Dövüşleri sever misiniz?
Hayır! Help me!
Şimdi arkadaşlar.
Help me!
Arkadaşlar. Size şurada aha.
Help me!
Oo, bakın çat deyince oyun bitecek sanırım. Bitmezse benim sorunum değil, ona göre. Biraz da şöyle pıçık pıçık yapalım.
Lan kafamızı vuruyoruz.
Güzel. Biraz da bekleyeceğiz. Hala bizim Spider'de bir çarpıldı falan.
<laughs> Çarpıldı falan.
Böyle yaptı.
Ya tavan arası.
Artık çat deyince oyun bitmeyecek.
Evet, çat deyince oyun bitiyor. Orada insanlar var.
Arkadaşlar o neydi ya?
Ödüm koptu. Help me, help me, help me.
Oyun bitmeyecek.
Help me.
Uf.
Help me.
Bak gerçekten şimdi bitecek ya.
Help me, help me, help me.
E, şimdi bitmeyecek ama arkadaşlar.
Help me.
Ya help me demesene artık.
<laughs> O help yazıyor. Help me, help me.
Arkadaşlar şurada düşmanlar yok.
Help me imdat demek bu arada.
Arkadaşlar ben ikide bir daire çizip duruyorum. Şuraya bir düşmana gitmedim he. Bak.
O dur ki. Bu çat, çat.
Şans! Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.
Bye bye.